Fatih Efendi bu onaracağımız sütunun yanına bir de havuz yapmamızı istedi. İşlemesi sütunla aynı olacak. Ben taş ocağından Recep'i arayacağım. Bakarsın aradığımız taşlardan vardır orada. Eğer bulursak taş ocağından gidip alırsın.
Olur dede, alırım. Anne, çok güzel olmuş yemek, ellerine sağlık.
Afiyet olsun aslan oğlum.
Bugün atölyenin orada Şerife'yi gördüm. Hastaneden çıkmış.
İbrahim de orada mıydı?
Nerede olacaktı başka? Birlikteydiler.
Ne arıyorlarmış orada?
Kadın halasının evi var ya orada. Kesin ona gelmişlerdir.
Bunlar niye hala dönmediler İstanbul'a?
Cehennem olup gitmediler ki bir türlü.
Dede, Fikret Karakaya'nın aldığı gelin var ya, kocasını bıçaklayıp kaçmış diyorlar, doğru mu?
Doğru duymuşsun kızım. Bıçaklamış, sonra da kaçmış kız. Bulamadılar daha. Fikret Karakaya da hastanede yaralıymış.
Torunu yaşında kızı alırsa olacağı o zaten. İyi yapmış kız. İnşallah bulamazlar da kaçar kurtulur ellerinden.
Karakayaların kendi meselesi bu. Bizim konuşmamız doğru olmaz.
Rüveyda haklı dede. Kızı zorla evlendirmişler. Ne yapsaydı, kaderine boyun mu eğseydi?
Boyun de ne oldu sanki? Hı. Ne olacak bundan sonra? Kurtulacak mı sanıyorsun? Nihayetinde kızı bulacaklar. Artık o kızın kaderini hiç kimse değiştiremez.
Hadi söyle, yorma beni. Nerede Zühre? Hı? Söyle hadi. Konuş. Konuş. Kalk. Kalk. Gel buraya. Söylemeyeceksin değil mi? Söylemeyeceksin değil mi?
Beyim. Allah'ı bilmiyorum. Zühre yine niye gelmedi? Gelseydi tutar kolundan getirirdim. Yeminle.
Yalan söyleme lan.
Doğru söylüyor beyim, doğru söylüyor. Vallahi billahi Zühre gelmedi eve. Vallahi billahi doğru söylüyor.
Gel buraya. Gel. Seni gebertirim.
Yapma beyim. Kulun kölen olayım, yapma.
Zekkar! Bırak, öldüreceksin adamı.
Neden, sen mi konuşturacaksın? Hadi gel konuştur güzellikle. He?
Bilmiyor yerini, bilse söylerdi.
Eminsin yani.
Baksana zavallı. Şu haline bak. Bak. Belki bir acıyanı, bir seveni çıkar da söyleyiverir Zühre'nin yerine ha? Var mı sence öyle biri?
Ne demeye çalışıyorsun?
Anladın sen. Anladın, anladın. Çok iyi anladın. Zühre nerede? Ha? Söyle. Peki. Gel buraya. Gel buraya. Söyle lan. Söyle. Söyle. Söyle.
Zekkar dur yapma, bilmiyorum dedim. Zekkar dur dedim, bilmiyorum dedim.
Emin misin? Bilmiyorsun değil mi?
Eminim. Bilmiyorum.
İnanayım mı sana?
İnan.
Peki. Anlaştık. Gel, gel. Gel, gel. Geçti, geçti, geçti. Geçti, geçti. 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 Peki. Hay Allah. Çocuğun yanında yaptığımız şeye bak. Gel yavrum gel.
Bırak! Nereye götürüyorsun oğlum? Nereye götürüyorsun çocuğu?
Yürü.
Bırak beni! Çocuktur o, günahtır! Bey! Bırak! Bey! Günah! Beyim! Beyim bırak! Bey! Bey! Bey bırak! Bey! Bey! Bey!
Zekkar! Bırak çocuğu, ne yapıyorsun? Zekkar ne yapmaya çalışıyorsun? Bırak çocuğu. Zekkar!
Hoş geldin Sırma.
Bak neyi buldum. Sen de hatırladın mı bu geçidi? Hı? Hadi şimdi söyle bana. Zühre nerede? Hadi söyle. Hadi yoksa çocuğu öldürürüm. Peki o zaman.
Dur, dur yapma. Ne olursun yapma. Ne olur yapma. Ne olur yapma. Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Bana bak. Gözümü kırpmadan tetiği çekerim biliyorsun değil mi? Şimdi söyle. Zühre nerede? Hı? Zühre nerede diyorum?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Nereye gitti söyle hadi. Zühre nerede? Evet dinliyorum. Konuş! Nerede, nereye gitti?
Zühre'yi bu geçitten ben yolladım.
Orasını anladım. Sabrımı taşırma diyorum. Zühre nerede?
Bilmiyorum dedim ya. Bilmiyorum.
Bak gözlerime iyi bak. İyi bak şimdi iyi izle.
Dur. Dur. Yalvarırım yapma. O daha küçük bir çocuk, lütfen yapma. Bilmiyorum Zühre'nin nereye gittiğini bilmiyorum, yemin ederim. Bırak çocuğu. Bırak çocuğu, ne olur bırak. Ne olur bırak. Yapma.
Söyle.
Baba!
Söyle.
Baba ne yapıyorsun?
Sen karışma.
Annem bir şey bilmiyor belli baba. Çocuk ölünce eline ne geçecek? Bırak şu çocuğu. Bırak.
Seninle işim bitmedi.